Ben dükkanda oturuyordum. Bir anda güm diye ses geldi. Ondan sonra koşa koşa geldik. İçeriden çocukları çıkarttık. Suyuna söndürmeye falan şey yaptık. Başladık. Ondan sonra itfaiye ekiplerimiz erkenden geldi. İtfaiye falan çocukların eli yüzü hep yanmış yani. Yani biz de şoka girdik yani çocukları öyle görünce. Kurtarmaya çalıştık ama kurtaramadık bazı şeyleri. Yandı. Ya, mal gitsin de çocukların canına bir şey olmasın. Ya bomba gibi patladı. İçeride büyük bir ihtimalle doğalgaz sıkışması veya leblebi ocağından bir şey oldu. Çocuklar camdan atlamaya çalışıyordu işte. Girdik bir anda çıkarttık.